Eh, ne oluyor lan? Ay, ya düşeceğim be. Ay düşüyorum. Hemen benim doktora gitmem lazım. Dur ya. Bu telefon olmalı. Bu telefon. Neyse ya. Ay. Ee, Len. Len ambulans. Hemen gelin, benim bacağım kırıldı. Aa, kolum koptu, kafam yaralandı. Kolum da koptuğu yere yaralandı. Bir de çıkan kopum, bize çıkan şeyim yaralandı. Lütfen gelin. <coughs> Tamam. Hemen geliyoruz. Nani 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 nani. Tamam. Evet. Şimdi size nasıl yardımcı olabiliriz? Ama öncelikle meşaz. Bu ne biçim meşazdır la? Sizi gerizekalı doktor. Size bunu fırlatacağız ve iyileşeceksiniz. Siz sihirbaz falan mısınız? Yo, değiliz. Sadece size özel bir iksir hazırladık. Alın bir iksiri. Lan ama benim klonumun olmasını istemiyordum. İksir öyle, ne yapalım? Bunu o zaman şey yapalım. Eee Tamam, gidiyorum. O neydi lan? Neyse. Ben markete gideyim. Ay. Ne yeter ya. Şöyle.
Merhaba bakkalcı amca. Hoş geldin be. Ne istiyorsun? Ya vallahi billahi da billahi da billahi da vallahi da billahi da vallahi de vallahi de vallahi da. Vallahi da billahi da kanka ben var kafa karpuz istiyorum. Ya da karpuz istemiyorum. Ben bunu isteyeceğim. Kaç lira? Ee, bir tane melon parası. Alın bir tane melon parası. Oh beleş. Al kankacığım git git. İstediğin kadar al. <coughs> Tamam ben gidiyorum. Ben bunu ne yapsam acaba? Kalite. Huya. Vuça. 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 Ne yaptım? Mesela karpuz yiyeyim o zaman. Karpuz. Öf, karpuz yenilmiyor. Neyse. <coughs> Aha, kar. Kar. Kar severim ben. Şimdi karcık. Ee, Hay. Karları sevmem ben. Ben öyle çocuklar gibi karı sevmem. Ben karı sevmiyorum. Bu ne la? Ana bu bizim hıyar kafalının şey değil mi la? Ah hıyar kafalı geldi. Sen benim şeyimi nasıl alabilirsin? Bu benim. Sen onu kırdın. Ben kırmadım, sen kırdın. <gasps> Ben onu kırdım. Ya harbiden gerizekalı ya. Harbiden gerizekalı dedim buna denir. Dizinin lan insanlar üst üste.
<coughs> Dizilin. Dizil. Ve dizil. Bakın arkadaşlar ayakta. Siz geri zekalı mı? Ya sen geri zekalısın bir kere. Oh be. Oh ne oluyor be? Lan lan gol. Ne e, pumpkin. Pumpkin ne oğlum? Önceki videom var ya iki yüz görüntülenmeyi geçmiş. Benim bir videom daha yüz görüntülenmeyi geçemiyordu. O iki yüzü nasıl geçti? O var ya böyle giderse bir milyon olur ha, söyleyeyim. Aa. Evet arkadaşlar o videoyu bir milyon yapmayı unutmayın. Bir milyon görüntülenme olsun ki ben mutlu olayım. O video çok değerli bir video. Türk adını vereyim. Bu videoyu izleyenler duysun. Adı Türkiye'nin ekonomisi. Ve bir tane köpek var. Köpek paranın üzerinde duruyor. Tamam. Şimdi videomuza devam edebiliriz. Watch out! <coughs> Oy. Oh, ne oluyor? Beni büyük bir güç tuttu. Oha sen nesin lan? Hı. <coughs> Lan. Lan bakon. Ne yapıyorsun lan?
Bakon kötü bir insan. Bakondan neden demir sesi çıkıyor ki? Meme. Meme. Me. Me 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 me. Tamam la, tamam tamam. Seni gerizekalı. Bak tamam mı? Seni gerizekalı. Bir daha benimle konuşmayacağım. Yoksa seni vallahi top yapıp hop vay ya diye fırlatırım ha. Anladın mı la? Bu adamı da var ya üstüne bir fırlatırım. Kendimi de bir fırlatırım. Öyle yok olursun. Lan. Gerizekalı. He.
Aa, canım da top topa bir takım.
<coughs> He. Al bunu. Çöz. He. He ne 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 ne. Al. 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 Allah Allah ya. Atayım mı lan bunu? Atayım mı? Gel lan buraya. Kafana vuracağım. Ha ha ya. Maya. Arımaya. Al bunu. Al bunu. Al bunu. Bakon gücü. Bacağım koptu. Aha uçuyor. Ah. <coughs> Oha lan. Bu bir Roblox oyunu. Ben Roblox oyunlarını çok severim. Bakalım bu ne oyunuymuş. Bu ne oyunu acaba? Bakayım.
Bakmalıyım bence bu oyunun ne olduğuna. Bakayım. Ee, hiçbir şey yok burada. Yoksa dolandırıldım mı? Bu ne ya? İskelet kafası. Yürü. Ne ya? Kol mu? Ne ya? Bu korku oyunu mu? Korku oyunlarından nefret ediyorum. He? Orada benimle konuşmak isteyen bir adam var. Tabi demir olduğum için hiçbir şey olmadı. Aa! Ne haber Muhittin abi? Sen benim neden sinirimi kopartıyorsun lan? Seni geri zekalı. <gasps> Ben bakalım yanlışlıkla ölümsüzlük verdi. <coughs> Evet seni geri zekalı. Bakın ordusu. Eh. Doğru, ölümsüzlük. Eh, bu da ne acaba? Hem patlatalım.